Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Yine bir butona basla karşınızdayız. Elimizde bazı sorular var, bir teklifler var ve her tekliflerinde tabii ki hayatta bir karşılığı, bir bedeli var.
Bedelleri var. Aynen.
Arkadaşlar bir soru okuduktan sonra siz tam burada anketleri göreceksiniz, butonları göreceksiniz. Siz de basın bakalım.
Aynen.
Biz de aynı cevap verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Başlayalım mı?
Başlıyoruz.
İstanbul trafiğinde her yere helikopterle gideceksin ama pilot yolculuk boyunca hiç durmadan sesle osuracak.
Karşılıklı bile yapabiliriz. Beni o trafikten kurtarsın.
Aynen.
Solo çalışma bile yaparız kardeşim. Hiç teklemem bile ya.
Ben de İstanbul'da çok fazla bir yere gitmiyorum ki. Vapurla gidip geliyorum.
Ben ben giderim diyorum.
Gidersin yani rahat. Çok basit.
Yani benim utanacağım bir şey değil, adam utanır zaten.
Ha yani utanmıyorsa da utanmaz dersin ona.
Utanmıyor mu? Utandırırım, bir de ben osururum.
Ben helikopterle zaten öyle çok aram olmaz herhalde. Ya bilmem yani.
Pilot ne yemiş?
Zaten çok kısa sürecek ki helikopterle.
on dakika, on beş dakika.
Dayanırsın, ne olacak ki? Üç buçuk saat trafik çekmektense
Ben de ben de basıyorum ya.
Osuruğun seslisinden değil, sessizinden korkacaksın.
Ne diyoruz o zaman? Zart osuruk, canım osuruk, pırt osuruk, pis osuruk. Dışarıda yediğin hiçbir şey sana kilo aldırmayacak.
Güzel.
Ama
Ay mükemmel.
ama gelen hesabın iki katını ödeyeceksin.
Ay mükemmel değil.
<laughs> Mükemmel.
<laughs>
Her zaman dışarıda yemem.
Bu bayağı enayilik yani, kusura bakmayın da.
Bana ne ya? Evet evde ya kardeşim ya.
Evde ya, aynen.
E, onlar aldırıyor demek.
Evde yediklerini yine kilo aldırıyor mu? Hep dışarıda mı yememiz gerekiyor? Çok masrafa girmeyelim. İki kat iki kat hep dışarıda yiyip.
kanka ben düşünüyorum, şöyle bir şey var. Şimdi çocuk olduğu için pek evde yemek yapamıyoruz.
Tamam.
Dışarıdan söylüyoruz.
Tamam.
Ama yaptığımız dönem de oluyor. Onun için ben ee, basmıyorum.
Ya bence İstanbul çok pahalı. Birçok yer, birçok yani restoran falan da pahalı zaten.
Aynen öyle.
İki kat, iki kat hesap.
Bir de iki katı.
Bir de eşinle gidiyorsun, nişanlınla gidiyorsun. Zaten iki kat. Bir de çarpı iki dört kat. E kız maaş nereye gitti?
Maaş gitti. Kira nerede? Fatura nerede? Mut nerede yani onlar?
Aynen.
Tüm hayvanlarla konuşabileceksin ama insanlarla haftanın sadece bir günü konuşabileceksin.
Niye? Ben de basacağım da.
İnsanlarla bu kadar çok konuşmaya gerek yok.
Olur.
Hiç konuşmasak olmaz mı? İnsanlarla.
Ama iş açısından sıkıntı olmaz mı?
Ya maille falan bir şekilde çözülür ya. WhatsApp, Skype hallolur yani.
Doğru söylüyorsun, sadece konuşma.
Hayvanlar alemini keşfetmek daha iyi. Bence onlar çok daha iyi bizden ya.
O zaman ofiste birkaç tane maymun alırız.
Evet.
Çok daha gerçekten sevgi e, besliyorlar.
Temizler. Evet.
E, hayvanlarla konuşmak daha iyi olabilir yani. Onların dünyasında yaşamak hatta. Tarzan oluruz ya. Gideriz ormana kardeşim.
Sokak köpekleri.
Hem bundan çok ciddi para falan yaparsın yani. Düşünsene köpeklerle konuşabiliyorsun.
Aklın fikrin anlaşıldı. He.
Duvarların arkasını görebilme yeteneğin olacak. Ama sen tuvaletteyken diğer insanlar o tuvaletin duvarlarının arkasını görecek. Sen tuvaletteyken seni görecekler yani.
Bir dakika.
Vallahi bu onların problemi.
Yani
Bir sıkıntı var mı kanka senin için?
Yani röntgencisin, yani insanları dikizle diyor. Çok meraklı değilim. Başkaları beni yani bilemedim ki.
Yani diyelim ki arkadaş bakarsanız ben zaten görüyorum.
Aynen.
Yani
İntikam için bakar onlar da.
ya şimdi görmeseler iyi olur ama görürseniz de siz bilirsiniz kardeşim. Ben karışmam.
Yiğidin malı meydandadır genç.
Çok gerekli bir şey mi bu?
Bence çok gerekli bir şey değil. Bak bundan da güzel.
Yani isteyen isteyen benim yani tuvaletteki halimi görmek isteyen varsa kapı açıkta yapabilirim. Sıkıntı yok da yani.
görsün abi, ne olacak yani? Yani sen yapmıyor musun yani?
Sen yapmıyor musun? <laughs>
Hayır aga, ben orada şimdi yani rahat rahat tuvaletimi yap yapıyorum yani. Adam bakıyor böyle. Ne diyeceksin?
Ben tuvaletimi yaparım abi. Sifonumu çekerim. Basar giderim.
Ama hayvanlarla konuşurdum ya. İki geyik yapardık yani.
Hayvanlarla konuşurken onlar seni tuvalette görüyor. <laughs> Biraz zorluyor.
Görüyor zaten.